Gelecek sezonun planlanmasını şimdiden yapan Antalyaspor'da ilk transfer tamamlandı. Kadrosunda Rais M'Bolhi, Saso Fornezzi ve Ozan Evrim Özenç gibi isimlere yer veren Antalyaspor, kale için yeni bir isimle el sıkıştı. Kadroda bulunan 3 kaleciden beklenen verimi alamayan Jose Morais'in raporu doğrultusunda kaleci arayışlarına başlayan Kırmızı Beyazlılar, sezon sonu Gaziantepspor'la sözleşmesi sona erecek Zydrunas Karcemarskas'la prensip anlaşmasına vardı. 32 yaşındaki deneyimli kaleciyle el sıkışan Kırmızı Beyazların Litvanyalı kaleciye peşinat için bir miktar ödeme yaptığı da gelen haberler arasında yer aldı. Başarılı file bekçisi için Galatasaray, Fenerbahçe ve Osmanlıspor'un ilgilendiği geçtiğimiz hafta basına yansırken en istekli kulübün Konyaspor olduğu gelen haberler arasında yer aldı. Konyaspor Teknik Direktörü Aykut Kocaman'ın ısrarla istediği milli kaleci için Antalyaspor adına menajer Metin Korkmaz'ın devreye girdiği ve transferi bitirdiği ifade edildi. 6,5 sezondur Gaziantepspor formasını terleten başarılı eldiven 166 maçta 197 golü kalesinde görürken 59 maçta da kalesini gole kapatmayı başardı. Kırmızı Beyazlılar'da Karcemarskas'la anlaşma sağlanmasının ardından gelecek sezon kalede yapılacak revizyon merak konusu oldu. Sezon başında transfer edilen M'Bolhi ve Ozan Evrim Özenç'te 2018 yılı sonuna kadar sözleşmesi bulunan Antalyaspor'da Saso Fornezzi'nin anlaşması ise gelecek sezon sonunda tamamlanıyor.